Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Azerbaycan'ın Şafak-Asiman yatağında doğal gaz rezervi bulunduğu açıklandı. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi'nden yapılan açıklamaya göre, Şafak-Asiman yatağında 7189 metre derinlikte doğal gaz ve kondensat rezervi tespit edildi. Açıklamada, sahanın rezervlerinin tam belirlenmesi için ilave değerlendirme kazısının yapılacağı belirtildi. Başkent Bakü'nün 125 kilometre güneydoğusunda yer alan Şafak-Asiman yatağı, 1100 metrekarelik alanı kapsıyor. Deniz derinliği 650 ile 800 metre arasında değişen yatakta keşif çalışmaları Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi ve British Petroleum tarafından ortaklaşa gerçekleştirildi. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi ve British Petroleum, Şafak-Asiman yatağının ortak işletilmesi konusunda 2010'da anlaşma imzalamıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.